Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Forte Bilgi İletişim hissemizle beraberiz. Arkadaşlar burada gelen bir sahsi indikatörünün çalışmasıyla beraber çarşamba gününden gelen bir indikatör olmasına sizlere zaten dün de yorumunu yapmışımdır muhtemelen Forte'yi çektiysem, yapmadıysam da şurada gelen bir olumsuzluktan beraber bu şekilde görünüyor. Arkadaşlar MACD'de yakınlaşmalar var sarı ve mavi çizgilerin ama yeterli değil. Hala düşüşlerin devam ettiğini görmekteyiz. Burada seans sonunda gelen bir HMV indikatörünün yeşil dairemiz var ama arkadaşlar burada bakacağımız önemli nokta olarak aslına bakarsanız bayağıdır azalışlar devam etmiş. Bakalım şurada önemli bir kırılım olursa arkadaşlar tekrar video çekeriz. Direnç olarak sizlere söyleyeceğim ilk nokta ise 96.15 ve yaklaşık olarak 94.60 civarlarından önemli bir direnç geçmekte. Şöyle yakından bakarsak ise şöyle biraz daha derinliği artıralım. Şuralarda önemli bir direnç seviyesi daha oluşmakta. 88-60 önemli bir direnç seviyesi arkadaşlar. Buraların yukarısındaki kapanışlar MACD'nin de kırılımını gerçekleştirebilir. Dikkatli olalım. Zaten artık düşeceği bir nokta kalmış mı gerçekten tahmin etmek çok zor ama dikkat edeceğimiz bir diğer destek ise 86-25 noktası olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça